Basında çıkan haberlere göre Rusya'da Sankt Petersburg'da Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Uluslararası Ekonomi Forumu'na Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in katılmayacağı, onun yerine Kazakistan Başbakan Yardımcısının ve Ekonomi Bakan Yardımcısının katılacağı ifade edilmektedir. Yani Kazakistan Sankt Petersburg'daki Uluslararası Ekonomi Forumu'nda Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakan Yardımcısı düzeyinde temsil edilecek. Malumunuz olduğu üzere yine iki bin yirmi iki Haziran ayında Sankt Petersburg'da düzenlenen Uluslararası Ekonomi Forumu'nda Tokayev, Putin'le birlikte çıkmış olduğu konuşmada Rusya'nın Ukrayna'da işgal etmiş olduğu ve daha sonra referandumla Rusya'ya bağlanan iki bölgeyi tanımayacaklarını ifade etmiş ve ortam gerilmişti. Evet, bölgemizdeki ve Kadim Türkistan'daki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.